Bakın bu okuyacağımız küçücük bir yer. Bunun adı Binali abi Hikmet Levhası. Bir diğer adı İbret Levhası. Yani insan şu dersi anlasa ve bu dersin içeriğini yaşantısına tatbik etse o insanın yaşantısı mükemmel bir yaşantı olur. Nedir bu hayat levhası, hikmet levhası? Dost istersen Allah yeter. Evet, o dost ise her şey dosttur. Düşün, senin dostun Allah olsa, bütün dünya düşmanın olsa ehemmiyeti yok. Kendisine tarih boyunca bakıyorsun, dost olarak Allah'ı gören insanların önünde rahmeti ilahiye akarsu gibi açılmış. En zor ve zahmetli zamanlarda Allah'ı kendilerine dost görmekten dolayı en büyük kuvveti yanlarında bulmuşlar. Senin Allah'a teslimiyetin kuvvetli olduğu zaman Cenab-ı Hak diyor ki sen şu noktaya kadar vazifeni yaptın, şimdi sıra bende. Sen bir zorlukla karşı karşıya kaldığında sen teslimiyetini yerine getirdin. Şimdi ben de sana sahip çıkmayı yerine getireceğim diyor Allah.